Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Love Zemin Love Part 2 devam edecek demiştim. Şimdi hemen başladım. Bu arada kombinim nasıl olmuş? Minik bir çanta taktım. Bu parkuru yapamamıştım arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Gene geciktik. Neyse. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Şöyle koşmam lazım. O yukarıdaki elması gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık sesim kısılmış. Pardon. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi hemen şöyle hızlı bir şekilde yukarı çıkacağım. O elması ben almak istiyorum. Ama elmas nerede? Şimdi yukarı çıktım. Bir daha yukarı. Aa, geç kaldım arkadaşlar. Elmas alamayacağım herhalde. Şimdi çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? En yukarıda arkadaşlar bu arada elmas. Düştüm. Ay, kaybedeceğiz. Arkadaşlar son anda oldu. Devam edelim hemen. Evet arkadaşlar, yeniye geldik. Şimdi ben Yağlı Dağ diye bir yer varmış. Onu seçtim arkadaşlar ben. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Çıkamadım. Evet arkadaşlar, buradan çıktık. Buradan da şöyle çıkalım. Evet, lav başladı arkadaşlar. Biz de hızlı bir şekilde en iyisi çıkalım. Oyalanmasak iyi olur. Buradan zıplayabilirim. Herhalde burada elmas yoktu ama almışlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ay, her yer lav oldu. İnşallah. Evet arkadaşlar, hop. Abi top düştü arkadaşlar. Bakın top buldum. Ama yok oldu. Neyse devam edelim. 4, 3, 2, 1 ve çok güzel gidiyoruz. Şimdi hemen buradan en yukarı olan herhalde şu ev olan değil yani. Şimdi hemen şuraya çıkalım.
Bir sürü yer var. Hangisi? Bence burası buna da göre daha yüksek. Allah! Lav geldi arkadaşlar. Oyalandım birazcık. Tamam, çıkıyoruz çıkıyoruz. Birazcık hızlı olmam lazım. Lav yükseliyor çünkü. Burası bence daha yüksek. Bir de şunlarda çıkalım. Daha yüksek olsun. Çok güzel. Evet. Çıktık. Bu arada süt içmek isteyen var mı? Aa! Attı biri beni. Arkadaşlar. İtti beni ve attı. Allah Allah. Aa, vallahi şu an üzüldüm ya. Niye itti ki beni? Neyse arkadaşlar, diğer turda oynarız o zaman. Evet, şuradan paralar alalım. Biz burada ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Anlamadım ya. Lav gelmeyecek mi yani şimdi? Ölmeyecek miyiz biz? Ha, kayıyor. Batmadan gideceğiz herhalde. Burada değişikmiş. Ben de yeni. Bu arada bunu yeni oynuyorum arkadaşlar ben de. Sizi de gördüm şimdi. Böyle bir şey oynadıysanız arkadaşlar nasıl oynandığını yazarsınız. Ay, yukarı doğru çıkıyormuş. Ben öldüm. Ay. Neyse arkadaşlar, biz de şuradaki parkuru yapalım bari. Yapamamıştık. Hemen gideyim. Bakın arkadaşlar, arkamdan mor diye bir şey çıkıyor. Mor. Roblox'un R'si herhalde arkadaşlar. Bu arada Roblox oynayanlar şura aşağıya adını yazabilir. Aşağıya adını yazabilir. Bir de arkadaşlar bir olay oldu dün. Onu anlatacağım size. Ben her zamanki gibi Brookhaven oynuyordum. Ondan sonra Brookhaven'a girdim. Tabii video çekecektim arkadaşlar sizlere. Oyun oynuyordum. Sonrasında bir tane bir arkadaş geldi yanıma benim. O arkadaş seni çekiyorum dedi. Sonrasında falan YouTube şeyimi falan ismini söyledi. Meğerse beni takip ediyormuş. Ben de şaşırdım. Bu arada konuşurken de buraları geçiyorum arkadaşlar.
Evet, buraya çıktım bu arada, tekrar söyleyeyim. Ben de şaşırdım yani. İlk defa hala tabii istek atmıştı bana ama neyse. Geldi, görmüştüm. Gördüm onu. Video çekiyordum ben. En son olan videoyu çektim. Short'tan. O zaman geldi. Ben de onunla tanıştığımda meğersem takip ediyormuş. Neyse, şimdi devam edelim. Şu elmas var orada, ona gideceğim. Arkadaşlar, ben bu sefer elmas alacağım. Nasıl çıkacağız arkadaşlar oraya? Oo. Allah Allah. Ana onlar nasıl çıkmışlar? Ay arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar yine şey oldu ya, öldüm. Ah, düşmüşüm. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Part 2'yi de yaptık. Roblox kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olun. Bay bay.